Arkadaşlar merhabalar. Tabela yapım derslerimizin üçüncüsüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda çizimimizi SketchUp'a aktararak 3 boyutlu hale getirmiştik, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi peki bu videoda ne yapacağız? Artık materyal atamalarına geçeceğiz. Artık güzel bir sonuç almayı umut ediyoruz. Evet, şimdi ben de bayağı bir eklenti yüklü olduğu için neredeydi? Evet, şu muydu? Evet. Vray'in Asset Editörünü bir açalım ufaktan. Oradan artık düzenlemeler yapabiliriz diye düşünüyorum. Bu arada şunları tabi biraz yukarı taşıyacağız. Onu yapmayı unutmuşum. Şunları seçiyorum. Şunu da seçelim aynı anda. Seçemiyoruz mu? Evet, seçtik. Move komutuna tıklıyorum. Şöyle yukarı tuşuna da basarak Z ekseninde kaç bir 10 santim taşıyalım, böyle bir bakıyorum. Yani biraz daha taşıyabiliriz istiyorsanız. M komutuna tıklıyorum tekrar. Üst tuşuna tıkladım, tekrar sabitledim. Şöyle bir 5 santim daha taşıyorum. Evet. Yani güzel gibi duruyor. Şöyle bir 2 santim aşağı çeksek iyi olur sanki. Kaç demiştik? 2 santim aşağı çekiyorum. Evet, böyle güzel. Tamamdır. Şimdi Asset Editörümüz açıldı mı? Evet, kendine geliyor ufak ufak. Tamamdır. Şimdi hemen buradan bir ahşap atacağım. Şu bizim zeminimiz var ya, şuradaki darfogalı gibi bir malzememiz var. Ben bunu ahşap atacağım. Buna generate diyerek bir ahşap atayalım şöyle. Buna ne diyelim? Ahşap diyelim. Şöyle tıklayalım ve geldi. Şimdi atacağım tekstürde şu büyük ihtimal. Bakıyoruz. Evet. Bu. Yalnız bu döndürsek mi sanki bunu Photoshop'ta şöyle hızlıca bir döndürmek gerekir mi acaba? Bakalım. Photoshop'ta bir yandan aşağıda dursun. Tekrar geliyoruz. Evet, şimdi şuradan bir mapping kanalına bir atama yapalım. Bakalım nerede? Wood kısmına gelelim. Şöyle bir seçiyorum. Evet. Seçiliyken sağ klik Apply Selection diyorum. Gayet de güzel durdu yani, gerek de yokmuş aslında. Evet, şimdi Reflection kanalına hemen şöyle geliyorum. Geldim Reflection'a, Bitmap diyorum. Roughness'ı atıyorum. Bunu da linear olarak belirliyorum. Geri geldim. Evet, buradan parlaklığı bir tık şöyle açalım. Evet, şöyle iyiydi sanki. Şuraya da aynı kanal atayabiliriz aslında. Bunu da linear yapıyoruz. Evet. Şunu iptal edersek yani daha mantıklı olan bu aslında. Şunu clear diyerek temizleyelim. Evet. Bakalım şu az altımızdan mat bir görüntüm oluyor. Yok. Tamam. Böyle güzel. Şimdi aşağı geliyorum. Burada başka neyimiz var? Bump kanalı var. Tıklayalım. Bunu tabii normal map yapıyoruz. Geldim şu normal kanalına. Ne atasak acaba? Şöyle bakalım, elimizde var değil mi? Evet. Normalini atıyorum. Bunu da tabii linear olarak değiştiriyorum. Şiddetini buradan ayarlayabilirsiniz. Ben bunu şöyle düşük bir değerde tutacağım. Çok da büyük yapmamıza gerek yok. Şimdi buradaki boya ikonumuz var. Tıklıyorum. Edit kısmından 25 yerine şunu bir 150 yapıyorum. Veya 10 yapsak 10 olmaz. 250.
80 yapıyorum. Evet, 80 güzel. Bakıyorum. Gayet güzel. Şimdi şuna da böyle bir metalle alüminyum arasında bir kaplama atamak istiyorum. Şimdi tıkladım materyalden metalik istedim bir tane. Şöyle tıklayalım. Bitmap diyorum. Neredeydi? Metal. Evet. Color dosyamız bu. Geldim. Metal nest dosyamız vardır büyük ihtimal. Bakalım. Evet, şuymuş. Bunu tabi linear yapıyoruz. Ana map dosyalarından hariç diğerlerinin hepsini linear yapmaya dikkat edin. Roughness kanalına geliyorum. Bitmap dedim. Roughness seçip onda linear yapıyoruz. Geri geldik. Bakın. Mükemmel. Tabi normal map kanalına hemen atıyoruz. Tıkladık. Bitmap normal. Ve bunda linear. Geri geldi. Bence mükemmel. Sağ klik Apply Selection diyorum ve görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir şekilde atadı. Bakalım. Evet, bu şekilde duruyor. Şimdi şu kısımlara da ben normal sadece siyah bir materyal atacağım. Geldim bir tane daha ne diyelim. Aslında metalik üstünden yapsak nasıl olur? Yani bayağı bir iyiymiş aslında. Sağ klik yapıp bunu şöyle yapsak duplicate diyerek bir tane daha oluşturduk. Görmüş olduğunuz gibi şu yokmuş şunlara. Şunları atacağım ben. Sağ klik Apply Selection diyelim bir. Yalnız tabi bunun renk kanalını clear diyerek bir sileyim. Bunu ben biraz elle ayarlamak istiyorum. Komple siyah şöyle. Çok da değil tabii ki ama bence gayet güzel. Şunu da seçiyorum. Şunu da seçelim. Apply Selection diyorum. Bakalım. Evet, gayet güzel. Yani yazıyı da istiyorsanız rengini değiştirebilirsiniz. Yazının da rengini şöyle tekrar gelelim Asset Browser'a. Metalik kısmına gelip şuradan değiştirebilir miyiz acaba? Algılar mı? Algılamaz büyük ihtimal. Çünkü map kanalı olduğu için. Şunu clear diyelim. Şuradan beyaza çekebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi. Bakalım nasıl duruyor. Bence gayet güzel. Yani istiyorsanız tabii ilerleyen kısımlarda bunu değiştirebiliriz. Sıkıntı değil. Şimdi bunu ayarladık mı? Ayarladık. Render Interactive miydi acaba? Bakalım. Büyük ihtimal evet buydu. Yani ben de bayağıdır aslında hiç açmadım. Bayağı oldu açmayalım. Evet. Bakın metalik bir şekilde bir yansımamız olduğunu görebiliyor bir şekilde. Ahşabımızda şu map'imizde gayet güzel bir şekilde duruyor. Şimdi burada ne yapacağız? Aydınlat tabii düzenlemek istiyorum açıkçası. Bu şekilde yapmayacağım ben. Şöyle gelelim aydınlatma kanalına. Bir tane ne ekleyeceğiz? Dominant Light. Nerede ışıklar? Şurada. Şöyle bir tane Dominant Light atayalım. Evet. Sun'da şiddetini 0 yapıyorum tabii ki. Dominant Light'ımıza gelelim şuradan. Tıklıyorum. Tekstürler klasöründe bir tane HDR var. Geldim. Şuna Sharpen yapıyorum. Intensity değerini şöyle biraz büyük yapıyorum. 50 yaptım. Evet. Bakın aydınlatma bile yani bir HDR'da daha kaliteli duruyor. Şöyle bakacak olursak bence mükemmel. Tekrar referans penceresine dönüyorum. Evet. Şimdi gayet güzel. Şimdi şunları bir kapatalım.
Şunu da bir kapatalım. Evet. Şimdi option kısmına bir gelelim. Invisible yapalım şunu bir. Evet. Şimdi bir deneme render alacağım. Şöyle bir neredeydi render butonu? Bir render diyelim. Tabi renderımızı şöyle alsak daha iyi olur. Şu ayarlar kısmından ekran kartıma geçiyorum. İnteraktifi kapatıyorum. Kapatıyorum daha doğrusu. Medium'da alabiliriz şimdilik. Bir render diyelim. Bir bakalım nasıl duruyor. Yani bence gayet güzel aslında. Evet. Bence güzel. Şimdi tabi render output'umuz düşük. Onu ayarlayacağız. Şöyle gelelim. Fotoğrafımızın bizim yani fotoğrafın üstüne koyacağımız ana fotoğrafımızın çözünürlüğü neymiş bakalım. 1920'ye 1080 miydi? Evet, 1920'ye 1080. Geliyoruz ayarlara. Şöyle 1920'ye 1080 zaten otomatikman kendisi ayarlıyor. Tekrar bir render butonuna tıklayalım. Yani bence gayet güzel. Şimdi Progressive'i de tabii kapatalım. Bu sevmediğim bir özellik benim. Yani bu şekilde şöyle render almasını tercih ediyorum ben. Yani materyalimiz güzel. Tamamdır. Okey, bu kadar. Şimdi bunu da ayarladık. Denoiser'ı da açalım şöyle. Yani denoiser'ımız açık olsun. Ve render kalitesini very high'a getiriyorum. Zaten çok da sahnede bir şey olmadığı için very high yapmamız çok aşırı da bir şey değiştireceğini sanmıyorum. Şu insan modelimiz var. Bunu artık silelim. Render'da gözükmesin. Bunu da yaptıktan sonra tekrar bir render alalım artık ve finalimizi görelim. Render diyorum ve renderımız almaya başlıyor. Evet, renderımız bitti. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir şekilde. Dediğim gibi yazının rengini kendinize göre değiştirebilirsiniz. Şimdi buradan direkt kaydet diyorum. Ne diyelim? Render diyelim buna ve kaydediyorum. Klasörlerimize gelelim ve renderımız nerede? Nereye kaydetti? Bulamıyorum. Yok. Ha, şuraya kaydetmiş. Görmüş olduğunuz gibi. Niye buraya kaydetti anlamadım. Neyse, fark etmiyor. Şimdi bizim ana fotoğrafımızı şöyle birlikte aç diyerek Photoshop'la açalım. Şimdi fotoğrafımız açıldı görmüş olduğunuz gibi. Ufak tefek kaçmalar olabilir. Sıkıntı değil. Onu hemen ayarlarız. Şöyle biraz geri çekiyorum ve görmüş olduğunuz gibi zaten düzenleme modundayız. Eğer değilseniz de fark etmiyor. Ctrl T kombinasyonuna tıklayın. Şöyle biraz büyütüyoruz. Şöyle kabaca. Bir tık daha büyütebiliriz. Evet. Okeyliyoruz. Nasıl oldu? Bence gayet güzel. Evet. Dediğim gibi ufak tefek böyle oynamalarla mükemmel bir sonuç alabiliyorsunuz. Bundan bir adet duplicate yapıp yani kopyalı şöyle bir soft light atıp daha böyle bir koyu falan tonlarda isterseniz yapabilirsiniz. Bence gerek var mı? Yok. Veya şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Mesela bunları da göstereyim. Image Adjustment Match Color. Bunu şey yapmamız gerekiyor. Pardon. Rest as Layer. Tıklıyorum. Match Color dedim.
Buradan referansı seçiyoruz. Yani ne olduğunu çok bir önemi yok. Açtığımız dosyayı seçiyoruz. Buradan da kaynak olarak layer'ı seçiyorum. Burada ne yapıyor? Benim buradaki seçmiş olduğum source, yani kaynak dosyasını, yani benim bu Photoshop dosyamın ana kaynak dosyasını referans resimden açtığım için o ve ardından benim bunu açtığım için ve buradan da hangi fotoğrafa tonlarının benzemesini istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Buradan seçtiğiniz fotoğrafın tonlarına böyle benzetmeye çalışıyor biraz, görmüş olduğunuz gibi. Evet, şöyle biraz da düzenlemeler yaparak alttaki fotoğrafın hemen hemen tonlarına yakın bir şey yapabiliyorsunuz. Evet, bu kadar. Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi bu video serimiz bayağı benim için de bir yorucu oldu. Eğer umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ders serimizde sizlerle birlikte sıfırdan bir tabela hazırladık, çizdik ve bunu SketchUp ortamına aktararak bunun bir renderını aldık. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Aklınıza takılan bir şey olursa bizlere yorum kısmından ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.